Merhaba arkadaşlar, Bul Hadi kanalına hoş geldiniz. Sizler için genel kültür soruları hazırladım. Verilen süre içinde doğru cevabı bulmaya çalışın. Testin sonunda kaç soru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Hadi Bul kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Başarılar. Türkiye'nin en fazla nüfuslu şehri aşağıdakilerden hangisidir? A. Adana, B. Ankara, C. İstanbul, D. İzmir. Ankara ne zaman başkent olmuştur? A. bin dokuz yüz otuz üç, B. bin dokuz yüz yirmi üç, C. bin dokuz yüz otuz iki, D. bin dokuz yüz yirmi iki. Ampulü kim icat etmiştir? A. Newton, B. Jules Verne, C. Julius Caesar, D. Thomas Edison. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısı kaçtır? A. yirmi beş, B. yirmi altı, C. yirmi yedi, D. yirmi sekiz. Üçüncü İslam halifesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Ebu Bekir, B. Hazreti Osman, C. Hazreti Ali, D. Hazreti Ömer. Dünyamızda kaç kıta bulunmaktadır? A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz. Osmanlı Devleti kaç yılında kurulmuştur? A bin üç yüz, B bin üç yüz bir, C bin üç yüz doksan dokuz, D bin iki yüz doksan dokuz. Aşağıdaki ikili kelimelerden hangisi eş anlamlıdır? A. Uzun kısa, B. Geri ileri, C. Kırmızı al, D. Siyah beyaz.
Futbol toplamda kaç kişi ile oynanır? A on bir, B yirmi iki, C yirmi üç, D yirmi bir. İtalya'nın başkentinin adı ile kurulan imparatorluk aşağıdakilerden hangisidir? A. Osmanlı Devleti, B. Hun İmparatorluğu, C. Roma İmparatorluğu, D. Madrid Devleti. Aşağıdaki şarkılardan hangisi Barış Manço'ya ait değildir? A. Dağlar Dağlar, B. Arkadaşım Eşek, C. Gül Pembe, D. Hatasız Kul Olmaz. Daldan dala kırmızı pala bilmecesinin cevabı aşağıdakilerden hangisidir? A. Maymun, B. Kedi, C. Kuş, D. Sincap. Kırmızı ile sarı renklerinin karışımından hangi rengi elde ederiz? A. Turuncu, B. Lacivert, C. Gri, D. Mavi. Aşağıdaki meyvelerden hangisi ağaçta yetişmez? A. Elma, B. Çilek, C. Armut, D. Vişne. Hazreti Muhammed'e ilk vahiy nerede gelmiştir? A. Sevir Mağarası, B. Hira Mağarası, C. Medine, D. Mekke. Güneş varken yağmur yağarsa ne oluşur? A. Kar, B. Sis, C. Bulut, D. Gökkuşağı.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in kabri şu an nerededir? A. Mescid-i Aksa, B. Mekke-i Mükerreme, C. Kabe, D. Mescid-i Nebevi. Babanın kız kardeşine ne ad verilir? A. Teyze, B. Hala, C. Baldız, D. Yenge. Müzikte kaç nota bulunmaktadır? A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz. Şubat ayı kaç yılda bir yirmi dokuz çeker? A dört, B beş, C altı, D yedi. Maymunun en sevdiği yiyecek aşağıdakilerden hangisidir? A. Elma, B. Çekirdek, C. Muz, D. Armut. Pusulada, S harfi, hangi yönü ifade etmektedir? A. Doğu, B. Batı, C. Kuzey, D. Güney. Birinci Dünya Savaşı ne zaman başlamıştır? A. bin sekiz yüz seksen dört, B. bin dokuz yüz on dört, C. bin dokuz yüz yirmi dört, D. bin dokuz yüz kırk dört. Ünlü Eyfel Kulesi hangi şehirdedir? A. İstanbul, B. Marsilya, C. Paris, D. Bakü. Genellikle yeni ismi ile anılan Hatay ilimizin eski ismi nedir? A. Kocaeli, B. Antakya, C. İçel, D. Gaziantep.
Test bitti. Kaç soru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca Hadi Bul kanalına abone olun. Yeni testlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.